Kavun serasındayız. Ee, çekim yapıyoruz. Bir tane şey var Anadolu Ajansı'ndan. Serada bu proje kapsamında toplam bin dört yüz metrekare alandan e, oluşan yedi kompartıman üzerine kurulu bir yapı. Her bir kompartımanda farklı bir Ar-Ge çalışması yürütülmekte. Şu anda e, içinde bulunduğumuz, bulunduğumuz kompartımanda da özellikle e, katma değeri yüksek bir ürün olan e, ve tüketici tarafından da çok sevilen Galya tipi kavun yetiştiriciliği ile ilgili bir deneme Ar-Ge çalışması yürüttük. Bu çalışmadaki amacımız bu kavun özellikle Akdeniz bölgesinde topraklı tarım seralarında çok yoğun bir şekilde yetiştirilmekte ve üreticisi elde ettiği yüksek gelirden dolayı da üreticisini tatmin etmekte. Biz bunu topraksız tarım tekniğiyle daha verimli, daha kaliteli nasıl üretebiliriz diye farklı budama teknikleri ve dikim sıklığını deneyerek dört farklı çeşitten oluşan bir deneme kurduk. Gördüğünüz gibi çalışmamız gayet başarılı bir şekilde devam ediyor. Şu anda aslında ilk hasatlarımıza geliyoruz. Bu bulunduğumuz kompartıman yaklaşık olarak iki yüz metrekare. E, tabii şu anda ekili alan yüz seksen metrekare civarında. Şu andaki yaptığımız ön hesaplamalara göre bu alandan yaklaşık bir buçuk ton civarında bir kavun hasadı yapılacak. E, bu kavun e, piyasada e, hiçbir zaman e, hal fiyatı yedi liranın altına düşmüyor birinci kalite olanlar. Hatta erkenci kavunlarda bu fiyat e, on beş yirmi liralara kadar çıkabilmekte. Bu da e, birim alandan, yani e, bir, bir dekar üzerinden hesaplarsak üreticisine net masraflar çıktıktan sonra e, otuz ila e, piyasa fiyatlarına göre elli bin lira arasında net bir kar bırakıyor. Bu bitkilerin dikimleri yaklaşık dört ay önce yapıldı. Yani dört, dört, dört buçuk aylık bir süre içerisinde e, vejetasyon süresini tamamlıyor. Amacımız başta bölgemiz olmak üzere topraksız tarım yapan işletmelere özellikle domatese alternatif olabilecek katma değeri yüksek ürünlerin tanıtımını yapmak. O amaçla da bölgemizdeki seralara bu ürünlerin şu anda e, tanıtımını yapıyoruz. Onlar da gelip ziyaret ediyorlar. Tabii biz burada sonuçta e, sadece bir kavun yetiştiriciliği yapmıyoruz. Burada e, bilimsel bir araştırma mantığıyla yürüttüğümüzden dolayı bitki başına verim tek tek bitkilerin meyveleri tartılarak, meyve özellikleri incelenerek, yani meyve eti sertliği, meyve kabuk kalınlığı, e, meyvedeki şeker oranı, e, yani meyve ile ilgili tüm analizleri yaparak Yaptığımız uygulamaların e, meyve kalitesinin etkisini de inceliyoruz. E, takdir edersiniz ki e, üstün kaliteli meyveler yüksek fiyattan satılmakta. Bu da e, elde edilen kazancı arttırmakta. Hedefimiz üreticinin e, en yüksek geliri elde edebileceği e, dikim ve budama yöntemini e, belirleyip Kırşehir koşullarında bu işin önemli bir e, topraksız tarımda alternatif olduğunu gösterebilmek. E, şu ana kadar elde ettiğimiz veriler de e, aslında bunu ispatlıyor. Ee, özellikle e, Antalya bölgesindeki işletmeler de bu işe e, gönderdiğimiz verilerle, e, fotoğraflarla e, ilgi duyuyorlar. Hatta ziyaretimize gelmeye de başladılar. E, dediğim gibi amacımız topraklı tarımda yaygın olan yapılan bu yetiştiriciliği topraksız tarımda da verimli ve karlı bir şekilde yapılmasını sağlamak. E, şu anda özellikle elde ettiğimiz bu verileri e, üreticilerle paylaşıyoruz. Hatta e, bu işe hevesli olan müteşebbisler seralara veya üreticiler seramızı ziyaret ettiğinde bu işin nasıl yapılması gerektiğini bilimsel verilerle ve yerinde uygulamalı olarak göstererek üreticilere anlatıyoruz. E, tabii e, Kırşehir özel önemli bir jeotermal e, potansiyele sahip bir il. İlimizde seracılık e, hızlı bir şekilde e, alan genişliyor. İnşallah yakın bir gelecekte de çok daha yüksek bir ivmeyle artacağını bekliyoruz. O yüzden de şimdiden bu çalışmaların yapılıp bölgede sadece topraksız tarımda domatesin değil, domatese alternatif çok farklı ürünlerin de yetişebileceğini göstermek. Ee, biz üreticilerle ve işletmelerle bu bilgilerimizi sürekli paylaştığımız için onlar işte seramızı, Ar-Ge seramızı ziyaret ederek buradaki faaliyetler hakkında yerinde görerek ve bizlerden bilgi alarak kafalarındaki soru işaretlerini gidermeye çalışıyoruz. Çekim yapıyoruz. Tamam, olur olur. Yani derdimiz onlar görsünler. on iki ay jeotermal ısıtma var. on iki ay üretim yapabilirler. Dolayısıyla da gelsinler, görsünler yerinde.